Merhaba, bu hafta bilim kurgu sinemasında Mars gezegenini konuşuyoruz. Bilim kurgu edebiyat alanında ortaya çıkan bir tür, daha sonrasında sinemaya geçiyor. Önce biraz bilim kurgu türünü tanımlayarak başlayacağız. Fakat programın süresini tabii beş dakika olarak belirledik kendi kendimize ama bu süre muhtemelen beş dakikayı aşacaktır. Önceki programlarda da biraz aşıyordu. E, bu sefer muhtemelen daha çok aşacak. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bilim kurgu türü edebiyat alanında ortaya çıkıyor demiştik. Türün köklerini düşsel gezilere ve ütopya anlatılarına dayandırdığını söyleyebiliriz. Daha sonra modern anlamda bilim kurgunun ilk örnekleri sayılabilecek eserlerin on dokuzuncu yüzyılda verildiğini görüyoruz. Bu dönemde Shelley'nin Frankenstein'ı, işte Jules Verne'in eserleri, Wells'in eserleri, bunlar odağına bilimsel verileri alan, teknolojik gelişmeleri alan kurgusal dünyalar ortaya çıkarıyorlar. Zaten bilim kurgunun tanımı da aslında e, kabaca böyle bilimsel verilere dayanan kurgusal evrenler, kurgusal dünyalar olarak tanımlayabiliriz bilim kurguyu. Daha sonra yirminci yüzyılda Hugo Gernsback'in katkılarıyla bilim kurgu modern anlamda daha oturmuş bir tür haline geçiyor. Bilim kurgu türü olarak diğer türlerle zaman zaman özellikle fantastik e, anlatılarla karıştırılabiliyor. Bu ayrımı da şöyle yapabiliriz. Bilim kurgu filmlerinin az ya da çok bilimsel verilere bir şekilde dayanması gerekir. Fantastik filmlerin ise böyle bir zorunluluğu yok. Tamamen fantezi ürünü anlatılar üretebilirler. Sinemada bilim kurgu türünün ilk örneği bin dokuz yüz iki tarihli bildiğiniz bir film, Méliès'in Jules Verne'in hikayesinden uyarladığı Ay'a Seyahat filmi. Daha sonra ilk Mars konulu bilim kurgu filmi ise yine yakın bir tarihte bin dokuz yüz on tarihinde Edison'un film şirketi tarafından çekiliyor. beş dakikalık bir film. Bu filmde de Méliès'in filmindeki o sinematik hilelerden, e, kurgu hilelerinden yararlanıldığını görüyoruz. Bir bilim adamının ters yer çekimini icat ederek Mars'a kadar yükselmesini ve burada başına gelenleri anlatıyor film. Tabii bin dokuz yüz on bu anlamda detaylı bir bilim kurgu filmi yapabilmek için çok erken bir tarih. Dolayısıyla eldeki verilerin filme nasıl yansıtıldığını da görebiliyoruz o dönemde. Çok az Mars'la ilgili, dünya dışı gözlemlerle ilgili çok az veri olduğu için Mars tamamen hayal ürünü bir gezegen olarak, oradaki canlılar da tamamen hayal ürünü canlılar olarak yansıtılıyor. yirminci yüzyılın ilk yıllarında özellikle bin dokuz yüz onlarda bilim kurgu gittikçe yayılan bir tür haline geliyor. Ee, geçen programda Danimarka sinemasından bahsetmiştik. bin dokuz yüz onlarda çok fazla film üreten çok güçlü bir sektör olduğunu söylemiştik. Burada da ilk bilim kurgu örneklerinden bazılarını görüyoruz. Bu örneklerden biri de bin dokuz yüz on sekiz tarihli Himmelske Bett filmi. Aynı zamanda Mars konulu, e, ilk filmlerden biri. Filmde Doktor Planetarius ve ekibinin Mars'a yaptığı yolculuğu görüyoruz. Tabii bu filmi değerlendirirken dönemi hatırlamak lazım. Uçak kullanılalı çok fazla bir zaman geçmemiş. bin dokuz yüz on sekiz tarihinden bahsediyoruz. Dünya dışı gözlemler bugünküne oranla çok ilkel seviyede. Mars'la ilgili, Ay'la ilgili veya dış gezegenlerle ilgili çok az şey biliyoruz. Zaten insanlı bir uçuş söz konusu değil hiçbir şekilde. Dolayısıyla burada yapılan yolculuğun da eldeki verilerle harmanlanan bir uzay yolculuğu olduğunu söyleyebiliriz. Uzaya giden araç filmdeki Zeppelin şeklinde bir araç. O dönemin hava araçlarından biri. Mars'a giden ekip yüzlerine e, gaz maskesi takıyorlar. Atmosferin değişik olması olasılığına karşılık vesaire.
E, filmi de YouTube'da bulabilirsiniz, oradan izleyebilirsiniz. Bilim kurgunun bilimsel verilere dayanan bir tür olduğunu söylemiştik. Dönemin bilimsel verilerinin bu alandaki azlığı da filme yansıyor, dönemin filmlerine ve bu dönemin filmlerindeki fantezi unsurunu da öne çıkarıyor. Filmde Mars gezegeni üzerinde çizgiler, böyle uzun geniş çizgiler olan bir gezegen olarak tasvir ediliyor. Bu tasvirin sebebi de bin dokuz yüzlü yılların başında yazılmış bir kitap. Mars ve Kanalları isminde bir kitap. Çok popüler oluyor bin dokuz yüz altı yılında yazılan bu kitap. Bu kitap sonrası Mars'ta canlıların yaşadığı ve Mars üzerindeki ulaşımlarını bu kanallar vasıtasıyla gerçekleştirdikleri fikri yayılıyor. Filmde de bunun bir örneğini görüyoruz. Bu fikir bin dokuz yüz altmışlara kadar dönemin birçok filminde ve eserinde kullanılacak. bin dokuz yüz otuzlara geldiğimizde bin dokuz yüz otuz tarihli ilk sesli bilim kurgu olarak tanımlayabileceğimiz Just Imagine filmi var. Bu filmde yine Mars'a bir yolculuk yapılıyor ve az önce bahsettiğimiz Mars'ta yaşayan canlıların olduğu fikri, burada bir medeniyet olduğu fikri işleniyor. Buradaki canlılar fiziksel olarak insanlara benzeseler de farklı kostümler giyiyorlar, farklı şekillerde davranıyorlar. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Flash Gordon's Trip to Mars filminde de benzer bir yaklaşım var. Söylediğimiz gibi dönemin bilimsel verilerinin bu alandaki azlığı filmlerdeki hayal ürünü unsurları da arttırıyor. Mars gezegeni genellikle insanların ütopyalarının, fantezi dünyalarının bir merkezi, bir mekanı olarak kullanılıyor bu dönemde. bin dokuz yüz ellili yıllara kadar çekilen Mars konulu filmlerin, genel olarak bilim kurgu filmlerinde bu anlamda dünya dışına yapılacak bir yolculuğu gerçekçi olarak yansıtmaktan uzak olduklarını söyleyebiliriz. bin dokuz yüz ellili yıllarda ise Soğuk Savaş'ın etkisiyle iki ülke arasındaki gerginliğin izlerini bilim kurgu filmlerinde görebiliyoruz. Bu dönemde çekilen filmlerde yabancı uzaylı yaratıkların istila korkusu, ülkelerini Amerika'yı yok etme korkusu işleniyor. Bu anlamda Marslılar da dünyayı yok etmeye gelen tehditkar canlılar olarak temsil ediliyorlar. ellili yılların sonlarına doğruysa Amerika ve Sovyetler Birliği arasında yavaş yavaş başlayacak olan uzay çalışmaları ve daha sonra bir yarışa dönecek bu çalışmalar bu alandaki bilginin ve deneyimin artmasını beraberinde getiriyor. Dolayısıyla bunların da filmlere, bilim kurgu filmlerine doğrudan yansıdığını görüyoruz. bin dokuz yüz altmış dört yılında Mars yörüngesine gönderilen uzay aracı sayesinde Mars'ın atmosferinin aslında çok ince olduğu ve yüzeyinin de yaşamaya elverişli olmadığı kanıtlanmış oluyor. Böylece az önce bahsetmiştik, bin dokuz yüzlerin başında çıkan bir kitapla özellikle çok fazla yaygınlaşan Mars'ta canlıların olduğu ve burada bir medeniyet kurdukları fikri de ortadan kalkmış oluyor. Mars yüzeyindeki çizgilerin de gönderilen fotoğraflarla, daha sonrasındaki uzay araçlarının gönderdiği fotoğraflarla da Mars'ın doğal yüzeyinin bir parçası olduklarını görüyoruz. bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısında ise Mars yüzeyine artık araçlar inmeye başlayacak ve bu gezegenle ilgili bilgiler iyice artacak. Fakat bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Mars konulu filmlerde bir azalma olduğunu görüyoruz. Bu dönemde tek tük film çekilse de bu filmler az önce bahsettiğimiz gelişmeler sayesinde, bilimsel veriler sayesinde Mars'ı ve Mars'ın yüzeyini çok daha gerçekçi bir şekilde yansıtabiliyorlar. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Mars konulu filmlerin daha ziyade komedi filmleri olduğunu görüyoruz. Bu dönemde tabii seksenler artık doksanlarla birlikte Soğuk Savaş'ın da bitmesiyle iki ülke arasındaki uzay yarışının yavaşladığını ve dünya dışı keşiflerinde görece olarak azaldığını söyleyebiliriz. doksanlı yıllarda ise elbette Total Recall filminden bahsetmemiz gerekir. Philip K. Dick'in bir öyküsünden uyarlanan filmde Mars'ta koloni kurma fikrinin ilk kez ciddi biçimde işlendiğini görüyoruz. iki bin yılında Mars'ı konu alan iki çok önemli film var.
Birincisi Brian De Palma'nın Mission to Mars filmi, ikincisi de Red Planet filmi. Bu iki filmde Mars'a yapılan insanlı yolculukların doksanlarda iyice ortaya çıktığını söylediğimiz Mars'ta koloni kurma fikrinin ilk kez önceki filmlere nazaran çok daha ciddi biçimde, çok daha ayrıntılı biçimde ele alındığını görüyoruz. Bunda o dönem tabii bilimsel verilerin gittikçe artmasının payı var. Aynı zamanda sinema teknolojisinin gelişmesinin, dijital efektlerin ve görsel efektlerin gelişmesinin de çok büyük payı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir tür olarak bilim kurguyu ilerleten yalnızca bilimsel verilerin gelişmesi değil, teknolojinin, sinema teknolojisinin ve görsel efektlerin de gelişmesi bu anlamıyla. Yapılan keşifler, Mars'a indirilen, Mars'ın yörüngesine gönderilen uzay araçları sayesinde Mars'ın artık insanoğlu için en azından gelecekte yaşanılabilir bir gezegen olduğu ortaya çıkıyor ve bu bilgi ve keşif de bilim kurgu filmlerinde, Mars konulu bilim kurgu filmlerinde doğrudan işleniyor. iki bin onlu yıllarla birlikte Mars keşiflerinde artık özel şirketlerin de bu işe girdiğini görüyoruz. Bunların arasında en gerçekçi olan SpaceX'in yaptığı çalışmalar. iki bin sekiz ve iki bin on yıllarında dünya yörüngesine, Uluslararası Uzay İstasyonu'na ilk kez yük taşıyıp geri getiren bir özel şirket oluyor SpaceX. Onun gibi özel firmaların da roket tasarımları ve projeleriyle Mars çalışmalarının günümüzde çok daha hareketli ve çeşitli olduğunu söyleyebiliriz. iki bin onlu yıllarda artık günümüzde Mars yüzeyinden bize fotoğraflar gönderen araçlarımız var. Mars'ın yörüngesinde, Mars'ın iklimi hakkında, atmosferi hakkında çok detaylı bilgiler gönderen araçlarımız var. Oradan ses kaydı alabildiğimiz araçlarımız var. Dolayısıyla çekilen filmlerde Mars'la ilgili çok daha gerçekçi görüntüler resmedebiliyorlar. Artık yeni algı Mars'ın insanoğlu için yeni bir yuva olabileceği, burada bir koloni kurulabileceği ve dünyadan sonra yaşayabileceğimiz ikinci gezegen olacağı algısı. E, çekilen filmlerde de bunun izlerini görüyoruz. iki bin on beş tarihli The Martian filminde, iki bin on altı tarihli Space Between Us veya bir sonraki sene çekilen Approaching the Unknown filmlerinde e, hepsinde Mars'ta bir koloni kurulduğu veya kurulacağı fikriyle ilgili hikayelerin işlendiğini görüyoruz. İlk zamanlarda sinemada dönemin görüşlerinin yansıtılması için bir mekan olarak kullanılan Mars gezegeni zamanla insanoğlu için bir yuva haline dönüşüyor bilim kurgu sinemasında. bin dokuz yüzlerin başında çekilen filmlerde hayal ürünü unsurların çok fazla olduğunu görüyoruz. Bilimsel verilerin gelişmesine paralel olarak bu hayal ürünü veriler de gittikçe azalıyor. Özellikle iki bin sonrası bu anlamda ciddi bir sıçrama olduğunu görüyoruz. E, sinemada Mars konusunu bu şekilde toparlamış olalım. Çok uzun bir konu. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi almak isteyenler için bu konuda yazdığım tezin linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Film önerilerine geçelim. Önereceğim ilk film bin dokuz yüz ellili yıllardan, dönemin B-movie'lerinden biri. Dolayısıyla önceden uyarmış olayım, B-movie'leri bilen ve seven insanlar için bu film herkese hitap etmiyor. bin dokuz yüz elli dokuz tarihli The Angry Red Planet filmi. Amerika'nın uzay çalışmalarını başlatmasından birkaç yıl sonra çekilen bu filmde direkt bu çalışmaların etkisini de görebiliyoruz. Mars yüzeyinde inceleme yapmak üzere dünyadan Mars'a gönderilen dört kişilik bir ekibin yolculuk sırasında ve Mars gezegeninde yaşadıklarını konu alıyor. Düşük bütçesine rağmen filmin kendi standardı içinde iyi bir iş kotardığını söyleyebiliriz. Önereceğim ikinci film bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihli Capricorn One filmi. E, tam olarak Mars'ı ele alan bir film olmasa da Mars'a yapılacak insanlı yolculuğu, iptal edilen bir yolculuğu ele alan ve bunun üzerinden gelişen olayları konu edinen bir film.
Temposu gittikçe yükselen, gerilimi çok yüksek bir film. Genellikle aslında çok fazla bilinmeyen ve göz ardı edilen bir yapım. Bu anlamda izlemeye değer olduğunu düşünüyorum. Önereceğim üçüncü film iki bin tarihli Red Planet filmi. Biraz önce de bahsetmiştim. iki bin ellilerde geçen bir film. Bu dönemde dünyanın gitgide kalabalıklaşması ve atmosferinin kirlenmesi sonucu Mars'ta yeni bir yaşam kurulmaya çalışılıyor ve burada oluşturulan yaşam standartlarını kontrol etmek için Mars'a yolculuk eden bir ekibin başından geçenleri izliyoruz. Mars'ta yaşamla ilgili alternatif bir teorinin teknik olarak büyük ölçüde başarıyla işlendiği ve bu anlamda iyi bir görsel dünya yaratan bir film olduğunu söyleyebiliriz. Önereceğim son film iki bin on beş tarihli The Martian, Marslı filmi. Bir Mars görevi kapsamında dünyadan Mars'a gönderilen bir grup astronottan bir tanesinin gezegende çıkan fırtına sonucu tek başına kalmasını ve burada yaşamını sürdürebilme çabasını izliyoruz filmde. Bugüne kadar çekilmiş olan Mars filmleri arasında Mars gezegenini ve Mars'a yapılacak insanlı yolculuğu bence en iyi yansıtan film. E, teknik olarak da görsel dünyasını da bu anlamda e, yalnızca Mars konulu filmler arasında değil, bilim kurgu filmler arasında da en iyi kuran filmlerden biri. Hem yarattığı görsel dünyayla hem de hikayesiyle yalnızca bilim kurgu sevenlerin değil, herkesin keyifle izleyebileceği bir film olduğunu söyleyebiliriz. Bilim kurgu sinemasında Mars'ı konuştuk. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.